Arkadaşlar, Emre Garage'dan herkese merhaba. Bugün tanıtımını yapacağımız aracımız 2011 model Chevrolet Captiva. Takmış olduğumuz cihaz arkadaşlar Navix marka 10.0 işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Şimdi cihazın kısaca kullanımını anlatacağım ama öncesinde teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Cihazımız 2 GB RAM, IPS ekran, Dijital Surround DSP özelliği var. DSP'nin ne olduğunu şuradan size göstereyim. Çok ayrıntılı equalizer ayarı arkadaşlar. 30 band equalizer'ı var. Görmüş olduğunuz gibi 3 sayfa halinde. Ayrı ayrı bunların hepsiyle ince ince ayar yapabiliyorsunuz. Onun haricinde denge ayarı yapabiliyorsunuz. Ön arka sağ sol hoparlör ayarı. Bası frekanslarına kadar, herzine kadar, bunların hepsini, yoğunluğuna kadar hepsini ayrıntılı bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Burada gürültü azaltma çoğaltma özelliği var. Bunları yine desibel, hertz olarak teker teker ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz hoparlörlerin yoğunluklarını da ayarlayabiliyoruz. Mesela bakın metre ayarları. Burada işte ön sol hoparlör, ön sağ hoparlör veya dördü yoğunlaştırılmış. Bunları da teker teker seçebiliyoruz arkadaşlar. DSP menümüz bu şekilde. Cihaza ayrıyetten geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi otomatik geri vitesimize geçiyor. Çıktığımız zaman da kalmış olduğumuz yerden devam ediyor arkadaşlar. Bir de aracımızda direksiyon kumandamız var. Bu da aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, mod değiştirme, bunların hepsini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi cihazın kullanımına geçmek istiyorum. Öncelikle navigasyondan başlayalım. Şu an açılan navigasyon Google Maps. Burada internetli bir navigasyon. İnternet bağlantısı yaptığımız zaman kullanabiliyoruz arkadaşlar. Veyahut da offline harita indirirsek Yandex veya Google'da direkt offline haritayla da kullanabiliyoruz internet bağlantısı olmadan. Google'ı zaten biliyorsunuz kullanmayı. Buraya gideceğimiz yerin ismini yazıyoruz. OK diyoruz. Cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Normalde iGo da yüklenebiliyor ama müşterimiz istemedi. Onun için şu an iGo'yu yüklemedik. iGo'da yine offline kullanılan bir navigasyon yazılımı. Bunu da destekliyor cihazımız. Dahili GPS de var. Radyoya geçtim. Radyoda ileri geri frekans değiştirebiliriz. Bulmuş olduğumuz frekansı 1'den 6'ya kadar kanallarımız var. Nereye almak istiyorsak oraya bir iki saniye basılı tutuyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi oraya hafızayı alıyor. İstersek yukarıdan hızlı arama da yapabiliriz arkadaşlar. Yine ekran üzerinden teker teker arama da yapabiliyoruz. Veyahut da hafızadaki kanalları görmüş olduğunuz gibi direksiyon kumandasıyla teker teker geçebilirim. Bakın burada yine aşağıda ana ünitemiz de var. Yukarıda ekran var ama bu ana ünite üzerinden de ses açma kısmı, ileri geri parça değiştirme, frekans atlatma, telefon cevaplama, telefon kapatma, kısa yol navigasyon tuşu, radyo tuşu, settings, dimmer, ekran açma kapama. Bunların hepsini kullanabiliyoruz. Aynı zamanda DVD'miz de var arkadaşlar. CD, DVD, MP3 bunların hepsini cihazımız destekliyor. Radyomuzdan da geri çıktık. Cihazın kendi dahili 16 GB hafızası var. Bu hafızaya video atabiliriz. Şu an görmüş olduğunuz gibi demo videomuzu seyrediyorsunuz.
Bu hafızaya atmış olduğumuz videoları direkt cihaz üzerinden kullanabiliyoruz. İleri geri parça atlatabiliriz, sardırma yapabiliriz. İstersek listeden seçim yapabiliriz. Hem cihazın kendi dahili hafızasına hem de istersek eğer torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı USB girişimiz var. Bu USB girişleri üzerinden flash disk veya hard disk bağlayarak da kullanabiliyoruz. 1 TB'a kadar hard disk destekliyor arkadaşlar. Buradan da geri geldik. Videonun kullanımını da gösterdim. Müziği göstermiyorum. Müziğin kullanımı da yine video ile aynı. Hem dahili hafızasında hem de USB'den takmış olduğumuz harici bellek üzerindeki videoları kullanabiliyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Bluetooth özelliğimiz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde eşleştirmesini yapıyoruz ve artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca istersek rehber paylaşımı da yapabiliriz. Rehber paylaşımı yaparsak bize şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da karşı tarafı isim üzerinden arayabiliyoruz arkadaşlar. Bluetooth müzik özelliğimiz de var. Bluetooth müzik özelliği sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar geri geldik. İnternete bağlayabiliriz cihazı. Biliyorsunuz YouTube, Spotify, Fizy bu tarz uygulamaları cihazdan kullanabiliyoruz. Ayarlara girdikten sonra ağ ve internet tıklıyoruz. Kablosuza giriyoruz. Kablosuza girdikten sonra cihazımız ağ arama yapıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlayacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar burada YouTube'u kullanabiliriz. YouTube'dan video seyredebiliriz. Play Store'dan gezinti yapabiliyoruz. Google Chrome yine gezinti yapabiliyoruz. Play Store'dan aynı zamanda uygulamada indirebiliyoruz. Canlı Mobil TV özelliği var. Canlı Mobil TV özelliği sayesinde 200'e yakın televizyon seyredebiliriz. TV kanalı. Google haritalarımız var arkadaşlar. Dosya yöneticimiz var. Yine Easy Connect özelliğiyle ekran paylaşımı yapabiliriz. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Ekran paylaşımını direkt kablosuz bir şekilde yapabiliyoruz. Yandex navigasyon var arkadaşlar. Yine bunu internet üzerinden kullanıyoruz. Uygulamaları da internet üzerinden bu şekilde kullanabiliyoruz. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garaj'la iletişime geçin. İyi günler arkadaşlar.